Merhaba Alfa Anadolu Hatay TV izleyenler. Hatay Yeniden Refah Partisi belediye başkanlarını tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün Kırıkhan'da Sayın Şeref Vardı'nın misafiriyiz.
Vardı.
Hocam doktor, kendisini kendinden anlayalım, tanıyalım. Yeniden Refah Partisi'nin ne kadar liyaketli insanları belediye başkanı adayları gösterdiğini burada halkımıza imla edelim. Başkanım sizi tanıyalım.
Evet, merhabalar. Herkesi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamünaleyküm. Ben Şeref Vardı. 1976 Hatay Kırıkhan doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Kırıkhan'da bitirdikten sonra Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1995-96 sezonunda başlayıp 2002 yılında mezun oldum. Sonrasında 3 yıl Ordu Ünye ilçesinde zorunlu hizmetimi yaptıktan sonra 2004 yılında başladığım iç hastalıkları ihtisasını 2009 yılında bitirdim. Bolu'da yaptım ihtisasımı. Sonrasında Kırıkhan Devlet Hastanesi'nde 6 yıl, Kırıkhan Özel Bilim Hastanesi'nde 5 yıl ve şimdi de İskenderun'da özel bir tıp merkezinde çalışıyorum. Tabii memlekete bir hekim olarak uzun yıllar hizmet etmem dolayısıyla sürekli halkın içinde olan biri oldum. Ve deprem öncesine kadar da hiç aslında aklımda olmayan siyaseti deprem sonrasında düşündüm. Siyasette de temel amacımız aslında yaptığımız hizmetlere siyaset alanında devam etmek. Tabii bu süreçte Yeniden Refah Partisi bize kucak açtı, sağ olsunlar bize teveccüh gösterdi. Yeniden Refah Partisi siyasette belki bugün yeni teşkilatlanıyor ama kökü 60 yıla dayanan Milli Görüş davasının, adil düzen davasının son temsilcisi diyebiliriz. Bu yüzden de burada gönül rahatlığıyla hizmet etme imkanı buldum. Bana alan açtılar sağ olsunlar. Burada özellikle liyakat, adalet, hizmet odaklı bir siyaset güdülüyor. Bize burası uygun olduğu için biz de tercihimizi Yeniden Refah Partisi'nden ve Sayın Genel Başkanımız Fatih Erbakan'dan yana kullandık. İnşallah bu seçimi hep birlikte sevenlerimizle, dostlarımızla, ekibimizle birlikte kazanıp Kırıkhan'a hizmet etmek istiyoruz. Başka bir düşüncemiz, başka bir davamız yoktur. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Hocam birleştirici Yeniden Refah Partisi'nin milli görüşünde bir belediyecilik hizmetleri var. Zamanda geçmişte ispat edilmiş. O belediyeciliği Kırıkhan'a uygulayabilecek misiniz?
<clears throat> İnşallah 90'lı yıllarda Refah Partisi'nin belediyecilikteki gerçekten efsane hizmetleri, bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın misalen söylüyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan başlayan yolculuğunda bugün Türkiye'nin son 20 yılına damgasını vurmuştur. O yüzden bu topraklar çok bereketli topraklar. Amik Ovası toprakları bereketli topraklar. Siyaseten de milli görüş toprakları gerçekten çok bereketli. Çok fazla sayıda liyakatlı, kaliteli siyasetçi yetiştirdi bu okul. İnşallah biz de bu okula kaydımızı yaptırdık. Buradan da inşallah mezun oluruz. Elbette ki bu dönem bizim söylemimiz, partimizin söylemi ahlaklı belediyecilik. Çünkü eğer bu altını doldurduğumuz adalet, liyakat gibi kavramlar ahlakla eğer taçlandırılmazsa, ahlakla tamamlanmazsa gerçekten ciddi bir yozlaşmaya dönüşebiliyor. O yüzden biz ahlaklı belediyecilik temelinde liyakatli, adil, şeffaf, samimi, hizmeti herkese, memleketin en ücra köşesine bile ulaştırmaya çalışan bir programla inşallah sahadayız. Allah nasip ederse de bunu uygulayacağız.
Kırıkhan halkına hangi mesajı verirsiniz son olarak?
Sevgili halkım, sevgili Kırıkhanlılar, deprem gerçekten hepimizi çok ciddi etkiledi, çok derinden etkiledi. Ama ümitliyiz. Siz de ümitli olun. Rahmetli Erbakan'ın söylediği gibi iman varsa imkan vardır. Biz inanıyoruz, başaracağız, heyecanlıyız, hevesliyiz. Memleket için bir şeyler yapmak için gün sayıyoruz. O yüzden bize inanın, güvenin, desteğinizi verin. İnşallah biz bu işin altından kalkacağız. Selamlar.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam baba.
Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Babanıza, atanıza rahmet.
Yarın yayınlar YouTube'a da yükleriz hocam.
Bize de ham halini atarsan Turgay'la.
Tamam dayı.
Turgay'cığım.